Osmanlı'nın en büyük yenilgisi. Her zaman Osmanlı'nın büyük zaferlerini konuşuyoruz. 50 bin akıncının öldüğü savaşı biliyor musun? 1595 yılında Osmanlı-Avusturya Savaşı'nda Osmanlı ordusu kaybedeceğini anlayıp geri çekilmeye başlamıştı. Tuna Nehri üzerindeki tahta bir köprü savaştan kaçmanın tek yoluydu. Tüm ordu köprüden sırayla geçiyordu ki arkalarından Avusturya birliklerinin yaklaştığı haberi tüm orduda panik yarattı. Binlerce asker bir anda köprüye koştu. Akıncı birlikleri ise ordu karşıya geçebilsin diye arkadan gelen düşman ordusuna saldırdı. Bu esnada o büyük facia yaşandı. Tahta köprü daha fazla dayanamadı ve üzerindeki binlerce asker ile birlikte sulara gömüldü. Köprüyü geçmeyi başaran askerler 50 bin akıncı askerinin ve binlerce diğer savaşçının ölümünü izlediler. Bu olay Osmanlı'nın en kara günlerinden biridir. Genel kültür içerikleri için takip et.